Gel bu taraftan gelebilirsin gel. Burası zaten dağınık. Buradan da fotoğraf alabilirsin istersen de akşam bir şeylerini de.
Abi peki nasıl olmuş bu olay?
Ben olayı görmedim ama dört tane genç varmıştı otomobilin içinde. Herhalde bunlar alkollüymüştü. Araçtan yüksek bir hızla içeriye girmişler. O anda biz namazda olsaydık facia olabilirdi burada. Allah korumuş bizi. Ve bunlar alkollü kişilermişti yani. Bir an önce camimizin yapılmasını rica ediyoruz yetkililerden. Bak köşede de tabelamız var, içeride de var.